Evet, bugün.
Neden karşısınız akil adamlara?
Tabii ki akillerden oluşan bir komisyona karşı değilim. Burada benim kastım ısrarla akil adamlar denmesinde bu komisyon için. Bu daha önce de tartışma konusu olmuştu biliyorsunuz. Şimdi akil adamlar deyince ve zaten sayılan isimlere de bakınca bakıyorsunuz bir sürü erkek var. Hatta tamamen tamamen erkeklerden oluşuyor.
Hakikaten adamlar o zaman yani.
Ben bunu hiç onaylamıyorum. Çünkü bu süreçte bir komisyon kurulacaksa, birden fazla komisyon kurulacaksa kadınların da eş bir şekilde temsil edilmesi gerektiğinin çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kürt meselesinin bu noktaya gelmesinde kadınların büyük rolü oldu. Bence BDP'nin çözüm anlamında söylüyorum.
Çözüm anlamında söylüyorsunuz.
Yani mesela Barış için Kadın Girişimi diye bir oluşum var. Cumartesi Anneleri var. Ondan sonra BDP'nin zaten içindeki kadınların yani eş başkanlık statüsü olsun vesairesi olsun bence hatasıyla sevabıyla tabii ki pek çok konuda eleştiriler oldu, belki hataları oldu ama kadınların orada bulunması sadece kadın oldukları için değil, gerçekten bu sürecin içinde önemli aktörler olmalarıydı. Ve halkla başka türlü bir iletişim kurabildiler. Bu süreçte, bu sürecin yani benim anladığım kadarıyla bu bir vakit alacak. Yani şu anda her şey olmuş bitmiş gibi davranılıyor ama insanların, gerek Kürtlerin, Türklerin, toplumda yaşayan herkesin bazı şeyleri anlamasında, kavramasında, ikna olmasında için bir sürece ihtiyaç var, bir zamana ihtiyaç var. Ve bu kitlelerle işte gençler de var, çocuklar da var, kadınlar da var. Onlarla iletişim kurabilmek açısından da kadınların çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hükümetle Abdullah Öcalan zaten görüşüyor, yani MİT aracılığıyla görüşüyor.
Evet. Evet.
Belki doğrudan da görüşüyor.
Evet.
Şimdi akil insanlar ne yapacak ki peki? Yani sadece bir kamuoyunu hazırlama, psikoloji hazırlama işi mi?
Ben öyle anlıyorum. Buradaki açıklama biraz öyle bir şey ama benim bildiğim normalde böyle bu tip süreçlerde Akil İnsanlar Komisyonu'nun gerçekten daha fazla işlevi vardır. Yani barış süreci nasıl olacak? Bu silahlardan bahsetmiyorum sadece. Bunun sonrası var. Bunun bir geçmişi var. Mesela hakikat komisyonlarından bahsediliyor. Geçmişle bir yüzleşme olacak mı, nasıl olacak? İnsanlarla temas nasıl olacak? Gençlere iş imkanı yaratmak nasıl olacak? Mesela bugün gazetelerde şey görüyorum, güzel, hani birdenbire sanki Güneydoğu'ya yatırım başlamış, herkes koşmuş oraya, her şey bitmiş falan gibi bir durum var. Yani o kadar kolay değil, biraz daha dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Her şey o kadar güllük gülistanlık değil.
Çekilme takviminde de belki yine fonksiyon üstlenebilir bu Akil İnsanlar Komisyonu.
O zaman işte sadece kamuoyuna mesaj verecek insanlardan öte gerçekten bu meseleyle ilgili Çaba harcamış, deneyimli, akademisyenler anlamında çok gerçekten çok deneyimli isimler var. Öğrencisinden çiftçisine, böyle rastgele sokakta, Diyarbakır sokaklarında konuştuğum insanların hepsinin ortak bir barış arzusu ve umudunu dile getirdiğine şahit oldum. Hatta çarşıda esnaf böyle halay çekiyordu falan, yani o kadar keyifliydi herkes. Uzun zamandır Diyarbakır'ı bu kadar keyifli görmedim. Ama bunun yanı sıra şunu da söylemem lazım. Bir böyle tereddüt, ya acaba bu gerçekten olacak mı? Gerçekten bu sefer barış olabilecek mi? Şeklinde her seferinde böyle bir soru işareti de arkasına ekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu andaki politikasıyla çok örtüşen bir vizyon da var.
Başbakan Erdoğan'ın sessizliğinin arkasında sizce ne var?
Güvensizlik var. Şey değil.
Kime karşı?
İşte herhangi bir tepki vesaire, biliyorsunuz başbakan çok şey, yani kendisine karşı yapılan en ufak bir eleştiriye tahammülü yok. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte hala bir takım yollarla belki bizim bilmediğimiz şeyler vardır, engellenebileceğini bu barış sürecini düşünüyor. Ama ben kesinlikle şeye inanmıyorum, yani bunu oyalamak amacı, yani bu noktaya gelindikten sonra, Öcalan bu mesajı yayınladıktan sonra, bu açıklamalar yapıldıktan sonra geri adım atmak olmaz. Artı hemen peşi sıra gelen Orta Doğu'daki işte İsrail'le barışma falan filan, bunların da çok tesadüf olmadığını zaten herkes konuşuyor. Ben son derece büyük bir beceriksizlik olarak görüyorum Hasan Cemil'in başına gelenleri. Çünkü bu süreçte çok büyük katkıları olmuş. Hepimize yol gösteren bir gazeteci. Ama öyle olmaya devam edecek. Bugün sadece bir gazeteden ayrılması aslında bir yandan da hem çok şey ifade ediyor. Yani buna zorlanması, buna zorlanmış durumda hissetmesi kendini en azından. Ama ben Hasan Cemal'in her anlamda bu demokratikleşme sürecine katkısının devam edeceğini, hatta bundan sonra daha da güçleneceğini düşünüyorum.